Selamlar hepinize. 14.22 Yaması Solo Queue'ya neler getirdi videomuzla yeniden sizlerle birlikteyim. Bu sefer önce bir Yamada neler gelmişti bir ufak hatırlatma yapalım. Biz oralarda neler demiştik, bakalım onlar o şekilde değişmişler mi? Ambessa geldi. O tabii ki ilk haftası. Daha bir hafta tamamlanmadı bile. O yüzden onun şu anki istatistiklerini çok değerli bulmuyorum henüz. Çünkü daha millet char'ı bilmiyor. Aatrox çıtır bir nerflenmişti. Bir şey olmaz demiştik. Anivia'ya çok bir şey olmaz demiştik. Blitzcrank'inki bir anlam ifade etmiyordu. Bunların çoğuna bir şey olmaz demiştik. Corki'nin nerf'ü önemliydi. Fizz'in buff'ı önemliydi. Irelia'nın buff'ı önemliydi ve Irelia'nın açıkçası oynanmasının ve ban rate'inin artmasını bekliyordum bu yamada. Jax'ınkinin Irelia'dan, yani Irelia'dan boşa çıkan kısmın, daha doğrusu Jax'tan boşa çıkan kısmın Irelia'ya geçmesini bekliyordum. Katarina'nın buff'ı önemliydi. Ama çok da büyük bir buff değildi. Ama win rate'ini etkileyebilirdi. Kayle'dan bir umudum vardı. Kayle'ın umut sağlamasıyla alakalı. Lilia yine nerflenmişti. Bu arada Lilia'da bir bug vardı. Onu da söyleyeyim. Onu da fixlemişler. E'si slow mu ne atmıyordu. Öyle bir problem vardı. Onu fixlemişler. Maokai'nin buff'ı çok çıtırdı. Önemli değildi. Morden'in nerf'ü önemli değildi. Poppy'nin nerf'ü çok... Bunlar çok önemsiz şeylerdi. Büyüklere geçiyorum. Shen'in nerf'ü büyüktü. Swain'in bufflandığı bir senaryo vardı ki Swain'in bence bu yeterli değildi. Direkt olarak meta olması için. Bakalım onları göreceğiz. Şöyle bir hatırlamış olduk. Vel'Koz'un buff'ları önemliydi. Orada bu cooldown'ların düşmesinin önemli olacağından bahsetmiştim. Bakalım onlar nasıl etkilenmiş. Warwick daha kolay oynanıyordu. Ve Wukong'un buff'ının göründüğünden daha büyük bir buff olduğundan bahsetmiştim. Youmuu ve fırsat değişiklikleri, statik ve Yun Tal değişiklikleri de bakalım nasıl yansımış. Şimdi göreceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi top lane'le başlıyoruz yine. Aatrox değişen hiçbir şey olmamış yine hayatında. Akali'de çok ufak bir win rate artışı var ama çok önemli değil. Ambessa gelmiş, %45 galibiyet oranıyla gelmiş Ambessa ama %10 seçim oranı ve %58 yasaklama oranına sahip. Şimdi yeni bir şampiyon olduğu için şu anki haliyle bu win rate'i değerlendiremeyiz. Çünkü millet bilmiyor abi oynamayı. Doğal. Yani her şampiyon ilk geldiğinde genelde böyle oluyor zaten. Hani bunu çok doğal karşılıyoruz. O yüzden olur. Olur diyelim öyle. Gelelim gelelim, başka ne değişiklikler var. Camille biraz win rate kazanmış. Yaklaşık 1 puanın üzerinde bir win rate artışı var. Bu niye oldu bunu bilmiyorum. Belki Camille'in nerf'ünden sonra, bir önceki nerf'ünden sonra tekrardan insanlar adapte olmuş olabilirler. Ama seçim oranında çok değişim olmamasına rağmen yasaklama oranında bir düşüş var. Bu da insanların daha az korktuğunu gösteriyor Camille'den aslında. Cassiopeia yine aynı durumlarda. Darius, Fiora, Mundo bunlar pek yer değiştirmiş durumda değiller. Mundo birkaç yama önce aldığı nerf'ten sonra biraz kaybetmişti win rate'ini. Yavaş yavaş geri toparlıyor o da. Bakalım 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 başka değişiklik. Evet, Irelia önemli olabilir demiştik. Alalım Irelia'yı şimdi yukarı. Ne olmuş Irelia'ya? 3.3 seçim oranı, 8.1 yasaklama oranı varmış Irelia'nın.
Seçim oranı 4.8'e, yasaklama oranı neredeyse 13'e gelmiş. Galibiyet oranı yakın civarlarda, hafif bir orada da bir yükseliş var ama özellikle yasaklama oranının bu kadar artması çok ciddiye bir iş, yani çok önemli bir işaret bu. Irelia'nın doğru yönde olduğunu gösterir bu. Yani oyunda ve galibiyet oranı da %52.5'un üzerine çıkmadığı için Irelia'nın doğru noktada olduğunu gösterir. Irelia şu anki haliyle aslında dengelidir. Evet, iyi bir şampiyon, evet kullanılabilecek durumda ama şu anki hali dengelidir Irelia'nın. Onu söylemek lazım. Jax aynı şekilde ciddi anlamda yani 2 puanlık seçim, 2 puanlık da yasaklama oranı kaybetmiş. Dediğim gibi Jax'tan boşa çıkanlar Irelia'ya kaymış. O belli yani. Bakalım başka kimlerde büyük değişiklikler var. Morden'inki ne kadar etkilemiş ona bakalım. Bir puan bile etkilememiş Morden'in galibiyet oranını bu. Çok bir şey değişmemiş. Maokai üst koridorda bak, yeni gelen şampiyonlarımızdan bir tanesi. Muhtemelen aldığı buff'tan sonra insanlar denediler Maokai'yi. Çünkü üst koridorda çalı kontrolü biraz daha önemli. Çok değerli bir şampiyon değil ama Maokai. Çok, yani solo queue ortamında bize çok bir veri sağlayan da bir şampiyon da değil. Poppy ilginç bir şekilde top lane'deki win rate'i artmış. Bu muhtemelen Charm ufak, çok ufacık nerflenmişti Poppy ama muhtemelen daha iyi oyuncuların kalması ve daha kötü oyuncuların elini çekmesiyle alakalı. Renekton'daki bu galibiyet artışının neden olduğunu bilmiyorum. Ama bir tahminim var, Irelia. Çünkü seçim oranında çok hafif bir artış var. Yasaklama oranında çok hafif bir artış var ama galibiyet oranı birin üzerinde, yani yaklaşık bir, tam birin üzerinde de değil. 0.98 artmış ama muhtemelen eşleşmelerinden dolayı böyle bir şey aldı. Çünkü Irelia'ya karşı hep iyi bir pickti zaten Renekton. Onun etkisi olabileceğini düşünüyorum. Bakalım başka büyük değişim var mı? Shen bir yarım puan kaybetmiş galibiyet oranında. Tabi bu arada Arcane de yayınlandı. Arcane etkisiyle bazı şampiyonların daha çok seçilme ihtimali var ama top lane'deki şampiyonların çok gözükmedi onlar ya. Yani Singed vardı işte. Spoiler verdim de gerçi Singed ilk sezonda da vardı. O kadar da spoiler değil. Sylas bir yarım puan galibiyet oranı kaybetmiş ki onun da artık orta noktaya geldiğini söyleyebiliriz. Yani kıvama gelmiş Sylas'ta. Teemo 51'e çıkmış. 51.5'a gelmiş galibiyet oranı. Twitter'da takip edenler varsa onlar biliyorlardır. Ben Teemo OTP oldum arkadaşlar ama hiç top lane Teemo oynamadım henüz. Bu arada tavsiye ederim. Özellikle yine Irelia'nın burada bir etkisi var. Irelia'ya karşı iyidir. Ya Irelia mesela stun atıp ya minyonlardan seke seke yanınıza gelecek değil mi? O sekmeyi bile bozabiliyorsunuz ya kör etmeyle. O çok etkili bir özellik. Teemo iyi solo queue char'ı abi. Tavsiye ederim. Bakalım top lane'de. Evet, beklediğim değişikliklerden bir tanesi gelmiş. Wukong.
Ve Warwick. Bakalım onların durumu ne olmuş. Warwick de çok değişen bir şey yok. Biraz galibiyet oranı artmış. Muhtemelen oynamak kolaylaştığı için oyuncular daha rahat ettiler. Fakat Wukong'da ciddi bir galibiyet oranı artışı var. Seçim oranında artış bence şu anki gücüne yansımamış ama bunun ormanda yansımış olacağını tahmin ediyorum. Wukong iyi durumda arkadaşlar. Wukong aldığı buff göründüğünden daha iyi bir buff Wukong'un. Gelelim Jungle'a. Jungle'da neler değişmiş? Ambessa'yı Jungle'da deneyenler varmış. Denemeyin. O kadar da değil yani. Bu arada Jungle'ı kesmek için hiçbir numarası yok şampiyonun. Ve evet. Önemli değişimlerden bir tanesi 2024 yılının neredeyse tamamı boyunca meta olan ormancılardan biri olan Brand'in seçim oranı %0.5'in altına inmiş muhtemelen ve listeden bile düşmüş. Yani daha çok insanlar AD dövüşçülere kaymışlardı zaten bu son dönemlerde ve Brand'in yediği nerflerden sonra ama oralara doğru gitmişiz. Ekko'da ciddi bir galibiyet oranı artışı var. O niye olmuş onu bilmiyorum. Counter picklerinde Teemo var Ekko'nun. Çok acayip değil mi? Bak geçen şeyde de var. <laughs> Ekko'yu nasıl counterlayacak abi Teemo? Hiçbir şey engelleyemezsin yani. Neyse. Graves hala iyi durumda. Bu arada Graves'in win rate'inin artmış olma ihtimali var diyecektim ve artmış ama seçime yasaklama oranı da artmış. Bunun biraz şeyle de alakası olduğunu düşünüyorum. Evet, daha önceki yamalarda Collector bufflanmıştı. Evet, şu anda crit alabiliyorsunuz ama Youmuu da Graves'in sevdiği eşyalardan bir tanesiydi. Onu unutmamak lazım. Hani Youmuu da alınıyor olabilir şu anda oyuncular tarafından Graves'e ve muhtemelen en çok seçilen ormancı konumunda Graves. Onu da unutmamak lazım. Solo queue oynuyorsanız tavsiye ederim bu arada. Gerçekten hani farmlayıp farmlayıp öne geçme konusunda başarılı bir şampiyon Graves. Ama bana sorarsanız illa AD bir şampiyon oynayacaksınız. Ben Wukong'u daha çok öneririm solo queue ortamı için. Bakalım başka öbür taraflarda bir değişim var mı? Lee Sin hala rezalet kalmaya devam ediyor. Lilia'nın win rate'i düşmüş ama sadece nerf ile alakalı değil. Dediğim gibi bu bug vardı. E'si slowlamıyordu. Sonradan tekrardan biraz biraz toparladı ama 51'e tekrardan çıkmasını da çok kolay görmüyorum açıkçası. Bunu söyleyeyim tekrardan. Bakalım başka. Skarner şu anda çok iyi kalmış olması lazım diyecektim. Evet, Skarner yani mesela Skarner şu yakın tarihte bir buff yemedi tekrardan. Ama iyi durumdaydı ve diğerlerinin nerflenmesiyle beraber aslında biraz da meydan ona kaldı. Onun artışı bu. Yani zaten hani bu üçüncü veya dördüncüsü olması lazım bu video serimizin. Daha önceki videoları takip edenler artık anlamışlardır bazı trendleri. Takip etmiyorsanız da kanala abone olun ve hiçbirini kaçırmayın onların.
Çünkü önemli oluyor. Yani solo queue'da bunların faydası oluyor bence insanlara. Ama trendler belli. Bir şampiyonun nerflendiği senaryoda ciddi anlamda değişebiliyor. Veya bir şeyin bufflandığı senaryoda. Nerf ve buff bir şampiyona. Onu ya bir şampiyona gelen nerf ve buff'tan sonra o şampiyonun oynanmasıyla dolaylı olarak onun kontrası daha çok seçilmeye başlıyor veya item'la oluyor. Ya da herhangi bir pro oyuncunun yapmasıyla olabilir ama şu anda pro oyuncular oynamadığı için onun etkisi yok. Evet. Udyr çakılmış durumda win rate'e. Oh, iyi oldu. Sıkılmıştım ama ben Udyr'dan yani. Sürekli Udyr, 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 Udyr. Bayıyordu. Vay ufak bir kalkan buff'ı almıştı. %1,5 yaklaşık galibiyet oranını etkilemiş ama o kadar kötü durumda ki Vi solo queue için. Yani neredeyse hiç tesir olmamış. Wukong o da neredeyse bir puan artmış win rate'i ve seçim oranı da neredeyse iki katına çıkmış. O da önemli. Ki bence daha önemli emare o. Ama Jungle'ın şu anki konumunun League of Legends tarihinin en dengeli jungle olduğunu söyleyebilirim. Jungle oynayanlar mutlu mudur? Emin değilim çünkü oyuna etkileri düşük ama kendi rolün kendisi içerisindeki denge bence harika şu anda. OP şampiyon yok jungle'da. Bu çok iyi bir senaryo. Her rol için iyidir OP şampiyon olmaması. Ama jungle için bence biraz daha iyi. Çünkü jungle'da bir şampiyon olduğu zaman, OP olduğu zaman zaten havuz biraz daha dar olduğu için, AD carry gibi olduğu için o konuda herkes mecburen onu oynuyor. Mid lane'e gelelim. Akshan'da bir puanlık bir galibiyet oranı artışı görüyorum. Ne olmuş Akshan'a? Yun Tal mı alıyorlar acaba? Çünkü Akshan'ın ana build'lerinden Kraken nerflendi. Şey nerflendi. Hayır, Yun Tal değil. Static Collector oynuyorlar. Okey. Bu arada yeni Statik Hançer gerçekten çok hızlı bir şekilde wave clear yapmanızı sağlıyor. Teamfight damage'ınız düşük. Evet ama o wave clear'ı sağladığı için Akshan gibi sağa sola roam atmak isteyen, gezmek isteyen şampiyonlar için bence iyi bir eşya. Beğendim. Akıllıca bir hareket. Akshan'ın win rate'inin niye arttığını da gösteriyor aslında. Yun Tal'a da çok ihtiyacı yok bu arada Akshan'ın, onu söyleyeyim. Ama insanlar crit oynamak isteyebilirler. Hala öyle bir opsiyon var. Anivia %1 win rate kaybetmiş ama 53.5'lardan geliyor. Ya yaklaşık 53.5'tan geliyor. Hala çok iyi durumda. Hala Anivia oynuyorsanız rahatlıkla güle oynaya oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok Anivia'nın. Bu arada yani u.gg'nin, bu kullandığımız u.gg sitesinin tier isimlendirmeleri felaket yani. Hiç sevmiyorum. Aurora geçen yama nasıl D tier'di? Şu an nasıl S plus tier olabilir? Yani bir yamada bu kadar değişemez bir şampiyon. Kendi kendine bir buff almadığı zaman. Geçen yamadaki yeri yanlıştı. Orada D tier değildi. Böyle bir değişim yok. Aurora'da da zaten böyle bir değişim yok.
Hatta ban rate'i falan düştü yani Aurora'nın. Öyle düşünebilir. Bayağı bir düşmüş bu arada ban rate'i. Belki daha az alınmasıyla daha iyi oyuncuların kullanmasının da etkisi olabilir. Yani yaklaşık 5 puan düşmüş çünkü ban oranı. Bakalım Corki 70 mi nerf'ü? 70. Çok güzel olmuş. Oh, rahatladım. Hiç sevmiyorum ben orta koridorda Corki görmeyi. Alt koridorda oynansın abi. Ama çok güçlüydü. Yani nereden nereye, en dipten nereye kadar fırladığını geçen videoda görmüştük. Düşmesi önemliydi ve lazımdı bence. Ekko'nun win rate'inde yaklaşık bir puanlık bir artış görüyorum ama seçim oranı çok artmamış. O yüzden çok değerli değil bu info. Fizz'in galibiyet oranı 1 puanın üzerinde artmış. Yasaklama seçim oranları da 1 puanın üzerinde artmış. Buff yaramış Fizz'e. Ama lazımdı çünkü bütün itemları üst üste nerflenmişti Fizz'in. O yüzden buff'a ihtiyaç duyuyordu. Doğal olarak o buff geldikten sonra da win rate toparlanmış. Gragas, Swain, bunlarda çok bir şey yok. Irelia seçim oranı belli oranda artmış ama orta koridordan ziyade şu anda bir üst koridor şampiyonu olduğunu söylemek lazım Irelia'nın. Jayce'de çıtır bir win rate artışı var. Bunun Youmuu etkisi olabileceğini düşünüyorum. O da çünkü sever Youmuu alıp sağa sola gitmeyi. Kassadin, onun win rate'i artmış ama seçim oranı falan düşmüş. Daha iyi. Kassadin gibi şampiyonların bence seçim oranları ve yasaklama oranları düşük olduğu sürece win rate'lerinin yüksek olması çok şey anlam ifade etmiyor. Çünkü zaten aslında hiçbir şampiyon etmiyor ama Kassadin özel bir seçim, özel bir şampiyon, her durumda alamayacağınız bir şampiyon. O nişi bulduğunuz zaman, o senaryo yaşandığı zaman zaten oynayın ve kazanın olması lazım. Onu sağladığı için bence okey. Katarina küçük buff ama biraz daha yukarıya çekmiş. Özellikle seçim ve yasaklama oranında ciddi anlamda artış var. Millet korkmuş belli ki Katarina'dan. Normal solo queue'da Katarina'dan korkmayacaksınız da kimden korkacaksınız abi? Solo queue'nun korkulacak char'ları bunlar. Bakalım bakalım bakalım. Naafiri, Neeko, Nasus gitmiş. Nasus orta koridoru bırakmış artık insanlar. Zaten saçma sapan bir şeydi. Pantheon'da bir artış var ama win rate'i çok, işte aman pick rate'i, seçim oranı çok düşük, o yüzden önemi yok. Qiyana biraz yerini bulmuş gibi duruyor. Swain bakalım, Swain'inki ne kadar etkilemiş? 51'e gelmiş. Ben bu kadar büyük görmüyordum Swain'in buff'ını. %4,5 arttırmış win rate'ini. Ben bu kadar büyük görmüyordum açıkçası. Tabii ki insanların şampiyon hani mini bir rework yedi, adaptasyon süreci vesaire de var ama yani 43'ten 47'ye çıkmıştı. Onu da hatırlatayım. Yani geçen yamada 47'ydi ama çok daha düşüktü bir önceki yamada. Ama bu kadar büyük görmüyordum ben Swain'in buff'ını. Vay be. İyi yere gelmiş Swain. Oynanır konuma gelmiş. <laughs> Onu söyleyebiliriz. Syndra Mindra hala aynı yerlerde. Talon falan filan. Tristana mid lane oynamıyoruz. Ne işimiz var Tristana'yla? Vel'Koz'unki yeterince etkilemiş mi? Yani. Bir puan olmamış win rate artışı ama pick rate artmamış. Önemli olan pick rate'inin artması Vel'Koz gibi şampiyonların. Çünkü Vel'Koz'u genelde oynayanlar OTP'leri hani daha çok insanın oynayabileceği bir noktaya gelememiş Vel'Koz.
Bence daha önemli olan nokta o. Yani OTP'lerin dışında da ilgi çekici hale getirebiliyor musunuz şampiyonu? Herhangi bir buff veya nerf'le. Evet, şimdi gelelim AD carry'lere. Bakalım Yun Tal nasıl etki etmiş oradaki şampiyonlara. Birçok AD carry'nin bu arada ilk eşya Yun Tal aldığını gördüm. Alabilirsiniz zaten. Çünkü eşyanın kendisi biraz AD kaybedip saldırı hızı vermeye başladı ve iki tane AD eşyalı aynı zamanda işte şeyi de yapabilirseniz Yun Tal Tahsildar, Yun Tal Ebedi Kılıç gibi bir combo yapabiliyorsunuz. Yani çok fazla saldırı hızına ihtiyaç duyan bir şampiyon değilseniz bence çok iyi bir combo. Yun Tal'la oynamak, ilk eşya olarak almak. O yüzden tavsiye ediyorum Yun Tal'ı. Evet, bakalım var mı? Bunun mesela kimlere yarayacağını düşünüyorum. Ben Caitlyn'e yarayacağını düşünüyordum. Win rate'i düşmüş ama pick ve ban rate'i ciddi anlamda artmış Caitlyn'in. Bunda biraz Arcane'in de etkisi var işte. Bak, dizi çıktı, orada başrollerden bir tanesi Caitlyn. Burada biraz onun da etkisi var. Ama 5 puanlık bir artış pick rate'te, 4 puanlık bir artış da ban rate'te ve win rate'ini koruyarak bunu yapmış olması önemli tabii Caitlyn'in. Corki'ye 1,5 puanlık bir kaybı var. Seçim oranı artmış, yasaklama oranı aynı civarlarda ama galibiyet oranı düşmüş ki nerf gerekiyordu ama dediğim gibi bot lane'de oynansın zaten Corki. Bakalım başka diğer şampiyonlarda var mı? Lucian'a yarayabileceğini düşünüyordum bu arada Yun Tal buff'ının. O kadar etkilemiş mi? Yok. Çok az etkilemiş Yun Tal buff'ı. Alt koridor büyücüleri bu arada dikkat ettiyseniz hepsinin win rate'leri iyi durumda. Lux'ın falan da çok iyi durumda. Swain alt koridorda daha çok seçilir hale gelmiş. Zaten son dönemlerdeki daha çok tercih edildiği yere alt koridordu. Ama 53 çok yüksek abi. Swain nerf incoming. Geliyor yani. Swain gerçekten en iyi AD mi ya şu an? Zaten hani bot lane'deki büyücülerin bak fark ettiyseniz hepsinin %52 falan civarında galibiyet oranları ama. Allah Allah, gerçekten Swain en iyi AD carry mi oldu ya? Vallahi Swain en iyi AD carry olmuş. Çünkü seçim ve yasaklama oranı tabii ki standart bir AD carry değil. Nişancı olmuş diyeyim o rolde. Seçim ve yasaklama oranı toplamda 5'i buluyor ki yeterli bir seçim yasaklama oranıdır bu. Önemli olan nokta bu bence. Yani maç sayısına baktığımızda tabii ki çok değil. Kaçıncı sıraya geliyor? 24. sıraya denk geliyor. Total içinde bulunduğu maç sayısı. Standart AD carry'ler çok daha... Abi Caitlyn 156 bin maçta. Daha şimdiden. Ya geçen hafta 282 bindeymiş mesela. Geçen hafta değil mi? 2 hafta önceki. Ama Swain'in bu kadar yükselmesini açıkçası beklemiyordum. Yani 50-51 arasına falan gelir diye düşünüyordum. Çok acayip bir yere gelmiş. Çok acayip.
Evet, support'ta bakalım bir trend değişikliği var mı? Oyunlarda çok fazla Tahm Kench görmeye başladım. Onu merak ediyorum. Tahm Kench'in seçim oranı falan ne kadar arttı? Onu merak ediyorum. Poppy nerflenmiş tekrardan. Poppy'nin oranı düşmüş olabilir. Ama diğer şampiyonlarda çok büyük değişiklikler beklemiyorum. Hemen hemen aynı civarlarda bekliyorum. Blitzcrank'in buff'ı çok etkilememiş. Zaten hani işe yaramaz bir buff'tı. Bak, aynı hasar artışını Q'ya falan verseler kontrolden çıkabilirdi Blitzcrank. Ama öyle bir şey yapmıyorlar tabii ki. Bakalım bakalım bakalım, başka var mı kimsede? Janna en yukarıda. Karma, LeBlanc bunlar da yok. Çok bir değişiklik yok yani. Maokai 2 puan artmış. Destekteki galibiyet oranı ve seçim oranı da %1 artmış. Maokai'nin buff'ı destek Maokai'lere yaramış belli ki. Bunu da çok öngörmemiştim açıkçası ben. Gerçi hala seçim oranı çok yüksek değil ve neredeyse hiç yasaklama çekmiyor şampiyon ama gene de önemli bir artış yani. 49-21'den 51-35'e gelmek Maokai'nin doğru yöne gittiğini gösterir. En azından destek rolü için. Poppy hala 52 civarında. Durduramıyorlar ya Poppy support'u. Yani durduramıyorlar. E fullleyip kan şarkısı alıp bir tane de AD item'ı aldığınız zaman attığı burst tutulamıyor ya. Tutamıyorlar yani. Nerfleye nerfleye bir hal oldular ama tutamıyorlar. Shen supportlar varmış. Onlar bayağı bir nerflenmişler. Ama zaten seçim oranları çok düşük. Zaten oynamayın Shen support. Ne işiniz var Shen support'la? Swain'i support'ta denemişler. Support'ta bile 3 puanın üzerinde artmış galibiyet oranı ama support'ta zor. Yani yeni hali gerçekten item almanızı isteyen bir şampiyon. Yani bu arada Tahm Kench'te 1,5 puanlık bir artış var. Seçim oranında. Galibiyet oranı düşmüş. Niye seçim oranı arttı acaba? Bakalım. Eşya dizilimi mi değişti? Çelik yürekle oynuyorlardı. Hala çelik yürekle oynuyorlar. Evet, hala çelik yürekle oynanıyor. Yani. Çok da bir şey de değişmemiş açıkçası. Ama ben bunu kişisel deneyimlerimde de fark ettim. Tahm Kench daha çok görüyorum oyunlarda. Neden bilmiyorum ama. Sebebini de bulamadım. Hiçbir şey yok. Belki birileri oynamıştır. Dediğim gibi belki bu başta bahsettiğim bir oyuncunun, pro oyuncunun vesairenin oynamasının etkisidir. Bu arada Vel'Koz Support da yaklaşık 1 puan artmış. Hem seçim oranı hem galibiyet oranı. O mesela aldığı buff'ın etkisi olabilir. Ama son yamada videoyu çekerken hatta biriniz yorumlara yazmıştınız. Videonun özeti bundan bir şey olmaz, bu çok etkilemez falan filan şeklinde bir yorum yazmıştınız. Çoğu öyle olmuş gerçekten. Çoğu etkilenmemiş yamada. Bu oyundaki şampiyonların. Wukong işte belki biraz etkilen... Yani Wukong'un buff'ının göründüğünden daha iyi olduğunu söylemiştik. Etkilenmiş. Irelia'nın seçim yasaklama oranı artmış vesaire ama genel olarak Yama yine başarıya ulaşmış. Yani isteneni sağlamış. Belki Swain bir tık fazla bufflanmış olabilir ama çok dipteydi. Bunu ayarlamak daha kolay bence. O yüzden bunda hiçbir sıkıntı görmüyorum ben. Bunda hiçbir problem yok.
Vallahi bilmiyorum ama hani Worlds patch'i de dahil diyelim. 18, 19, 20, 21, 22. 5 yama üst üste Riot düzgün patch attı abi. Başarılı. Hedefe ulaşan ve amaca ulaşan patch attı. Belki Worlds patch'indeki Skarner'ı söyleyebilirsiniz ama o da hani oynansın, yeni bir jungle opsiyonu olsun diyeydi. O yüzden bir şey demiyorum. Ama 5 yama. Dile kolay. 15 senedir League of Legends oynuyorum ben. 8 senedir anlatıyorum. Ondan öncesinde koçluğunu, pro oyunculuğunu vesaire yaptım. 5 yama üst üste muazzam bir seri. Yani Riot dengeleme ekibi için World First. Tarihte ilk kez oluyor böyle bir şey. Her an bozulabilir. Yeni sezon gelene kadar inşallah bozulmaz. Ama 5 yamadır gerçekten akıllıca. Yani mesela bu yamada gelen Yun Tal değişiklikleri, Irelia'nın o yönde bufflanması, hani Pasifik Kule'ye de çalışsın falan diye bufflanması. Yani iyi yönde şeyler yapılıyor. İlginç bir şekilde görsel değişikliklerde bu aralar kötüler bence. Yani ta bunu Nidalee'nin değişikliklerinden alabiliriz. Nidalee'nin saçma sapan miyavlaması, Teemo'nun konuşmalarının çok değişmesi ve o işte Bandle Scout karakterinden biraz çıkmış gibi gözüküyor. Elise'in yeni E'sini gördüm. Yeşil bir koza atıyor mesela. Çok saçma. Ne gerek var abi? Yani yeteneğin adı zaten koza diye atıyorsun. Şampiyon zaten örümcek ve ağ arıyor. Örümcek ağı renginde skin. Niye onu yeşil yapıyorsun yani? Muhtemelen göremiyor bazı oyuncular. Tamam mı? O yüzden. Ama gerek yok. İlginç yani. Riot'ın normalde görsel işler tarafı çok iyi iş yapar. Dengeleme ekibi sürekli trollerdi. 5 yamadır ama çok iyi iş yapılıyor. Nazar değmesin diyelim. Bir maşallahla da bu videoyu uğurlayalım. Umarım siz de bu yamada değişen şampiyonlarla bunlardan istifade ederek bol bol winler alırsınız. Akshan iyi tercihtir bu arada. Ben Akshan'ın bu kadar parlamasını beklemiyordum. Şeyden dolayı, statikten dolayı ama yeni statik iyi. Videoda bahsetmiştim. Yama videosunda bundan bahsetmiştim. Yeni statiğin iyi olduğundan. Akshan da bundan en iyi istifade eden şampiyon olmuş diyelim. Akshan'ı da överek bu videoyu kapatalım. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.